Evet arkadaşlar, <clears throat> sesimden dolayı kusura bakmayın, biraz sesim kısıldı da. Eminönü'nden aldığımız nevresimliği biliyorsunuz. Bu evde vardı. Şimdi biz bunun yorgan dikimini, tek kişilik yorgan dikimini göstereceğiz size. Yorganını, yastığını ve çarşafını.
Şu anda kestiğimiz kumaş 2.40 eni var. Bunu tek kişilik olduğu için 2.20 yapacağız. 5 santimde dikiş payı verdiğimiz zaman 2.25 boy olarak kalması gerekiyor. Eni de 1.65. Normal 1.60 boy eni ama 5 santimde dikiş payını koymamız lazım ki 1.60 net kalsın.
Bizim yorganımızın bir yüzü bu renk, bir yüzü mavi olacak. Herkes kendi isteğine göre renk seçebilir tabii. Ben erkek çocuğu için yaptığım için mavili grili yapmaya çalışıyorum.
Kesmeden önce herhangi bir kumaşta verellik varsa onu düzeltin. Yoksa çarpık olur yaptığınız.
Yani eğriliği düzeltin diyorsun.
Bir dakika. Kumaşta satıcı keserken hafif verellik veya eğrilik yapabilir. Siz onu yine de bir düzgün şekilde alırsanız daha temiz, daha düzenli bir şey çıkar ortaya.
Şimdi burada gri var diye bu griyi buna uydurduk. Şimdi yorganın bir yüzü bu renk olacak, bir yüzü bu renk olacak. Çarşafı bu renk olacak. Yastığında bu renk.
Evet, şu anda boyunu aldık. Bunu da kesiyoruz. Bunu da öbürsü gibi 1.65 kesiyoruz. Bir tarafı gri olacak, bir tarafı
Desenli.
desenli olacak. 15 santim. Şimdi bundan yine düşeceğiz. Ver. Buna ne de 2.40 geliyor? Bize 2.25 olduğuna göre 2.20 bize kalacak. 5 santimde dikiş payı. 15 santim kesmemiz gerekiyor.
Önce işaretliyoruz eğri olmasın diye.
Sen olsa üsttekine giderdin değil mi şimdi? Çarpıklığı görüyorsunuz değil mi? Yani bunu normal şekilde kesmeden yapmaya kalkarsak bu olduğu gibi çarpık olacak.
Misali bu. Bu kestiğimiz parça bak. Bunun içinde bıraksak burası acayip bir şekilde şey yapacak. Yamuk olacak. Üstte beyaz ipimiz var. Altta da gri aynı rengini takalım ki sırıtmasın.
Nevresimi her makinede dikebilir miyiz?
Yani dikebilirsiniz ama
Yani herkesin evinde sanayi makinesi yok.
yok. Herkesin evinde mutlaka sanayi makinesi yok. Yeter ki ölçüleri ve kesimi düzgün olsun. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Önce dikip sonra temiz iş yapacağız.
Evet. Şimdi Bismillah dedik. Başladık. Çok fazla büyük ayarla dikmeyin. Şu ayarını biraz baskısını arttıralım ki bu kumaşa göre değil çünkü baskı. Tamam. Dikime başlıyoruz şu anda. Şöyle bakarsanız zaten altı da üstü de tertemiz bir dikiş oluyor.
Bizim bir püf noktası var Baki Bey. Nedir o?
En son şeyini geçireceğiz. Fermuar geçireceğiz ona.
Dikmeden yorgan içine geçirince rahatladı.
Dikmeden yorgan içine rahat rahat çevirebilsinler diye.
Peki tek kişilik bir yorgan için ne kadar fermuar lazım? Kaç metre?
Yaklaşık 1.60'da 1.50'lik bir şey yapacağız. Yani 5'er santim kenarlardan kalsa yeter bize. Evet, şimdi diktiğimiz kenarların overlock'unu yapıyoruz ki dağılmasın diye. Niye başladık? 5 santim boşluk bıraktık. 5 santimden itibaren başladık. Bu arada fermuar ayağını taktık makineye. Fermuar ayağının farkı tam fermuara dayanır. Evet, fermuarı takıldı. Şimdi çevirmeye geldik. Görelim bakalım nasıl bir şey yaptık.
Ellerine sağlık babası. Kızımın misafiri için tek kişilik bir nevresim takımını da babası dikti. Bu arada ben hazır çok aldım. Ama böyle babasının da el emeği, göz nuru hediyesi bir nevresim olsun istedik.
Yüzü böyle, bir yüzü de böyle. Çarşafını kesilen iki tarafını dikeceğiz. Kenarları dikmeye gerek yok. Temiz bir çıma şeklinde yaparsanız ortaya güzel bir işçilik çıkar.
Bu arada nevresimin kumaşını biraz kısa aldığımdan yastığı çıkmadı. Evde bundan önce diktiğimiz bir tane yastık var. Onu koyacağım içine. Sonra ayrı kumaş alıp size yastık dikimini göstereceğim. Çarşafı da dikildi. Babamızın ellerine kollarına sağlık. Rabbim huzurla, sağlıkla kullanmasını nasip etsin. Bu elimizdeki yastığı, yorganı, böyle bir tek kişilik çarşafımız oldu. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olun ki yeni videolar çekip sizlerle paylaşalım. Kolay gelsin.